Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. D G S, K P S S ya da ALES'e çalışıyorsanız, matematiğe nasıl çalışmanız gerektiğini bilmiyorsanız ve özellikle son zamanlarda benim mesaj yağmuruna tutan arkadaşlarım için bu videoyu çekiyorum. Hocam ben D G S'ye çalışacağım, matematiği nasıl bitireceğimi bilmiyorum. Hocam K P S S'ye çalışacağım, matematiğe nasıl çalışacağımı bilmiyorum. Veya ALES'e çalışacağım, sizin videolarınız ALES için uygun mu? Bu videoda bunlardan bahsedeceğiz sevgili arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim sevgili arkadaşlar. D G S, K P S S ya da ALES hangi sınava giriyorsanız girin, matematik aynı matematiktir. Sadece sınavdaki soru sayıları farklıdır. Konular aynıdır sevgili arkadaşlar. Soru stilleri de aynıdır. Hepsinden de sayısal mantık var. Hepsinden de geometri var. Hepsinden de sayılar cebir kısmı var. Hepsinden de problemler var. Yani matematik aynıdır. Konular aynıdır. İçerikler aynıdır. Sadece dediğim gibi sınavdaki soru sayıları farklıdır. Sevgili arkadaşlar, benim videolarım, özellikle benim videolarım D G S, K P S S, ALES için birebirdir. Eğer D G S, K P S S ya da ALES'e çalışıyorsanız doğru videolardasınız. Emin olabilirsiniz. Peki ben bu sene D G S, K P S S, ALES'i nasıl anlatıyorum? Sevgili arkadaşlar şöyle anlatıyorum. Hemen ekranımı paylaşıyorum. Sevgili arkadaşlar, D G S, K P S S, ALES'e çalışıyorsanız matematik konularınız aynıdır. Bütün konularınız ortaktır. Bütün konularınız aynıdır. Bunu söyleyeyim. Bunlar matematik konuları. Ben bu sene sevgili arkadaşlar bir tane kitap çıkarttım. Kitabımız burada. Video konu anlatımlı matematik ders kitabı. Gerçel Matematik. Bunu gerçel matematik nokta net sitesinde bulabilirsiniz. Sitenin linkini bu videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Arkadaşlar bu kitabı temin ediyorsunuz. Kitabı önünüze koyuyorsunuz. Birazdan göstereceğim oynatma listesini açıyorsunuz. Ben ne diyorsam onu yapıyorsunuz. Yani bu kitabı temin ettikten sonra sevgili arkadaşlar kitabı önünüze koyuyorsunuz ve videolarımı açıyorsunuz. Benimle birlikte bu kitap üzerinde bütün konuları, bütün kitabı özel ders niyetine bitiriyorsunuz. Ve ayrıca konu anlatım sırasında da şunu yapın, bunu yapın, ödevler veriyorum. Bu kitapla benle birlikte güzel bir şekilde D G S, K P S S, ALES'e çalışıyorsanız, hatta T Y T için de uygundur sevgili arkadaşlar. Ama özellikle D G S, K P S S, ALES'e çalışıyorsanız bu kitabı alıyorsunuz, benimle birlikte özel ders niyetine bitiriyorsunuz. Peki nasıl? Arkadaşlar e, şimdi konularımız böyledir. Kitaptaki konu başlıkları da bu şekildedir sevgili arkadaşlar. Temel kavramlarla biz başladık. Siz de benimle birlikte başlayacaksınız. Sonra tek çift sayılar, pozitif negatif sayılar, ardışık sayılar, sayı basamakları, dört işlem, bölünebilme. Buraya geldiğimizde bir tekrar yapmıştık sevgili arkadaşlar. Siz de benimle birlikte birinci tekrarınızı yapacaksınız. Faktöriyel asal sayılar, O ve bokek, basit eşitler, mutlak değer, rasyonel sayılar. Rasyonel sayılara geldiğimizde bir tekrar daha yapmıştık sevgili arkadaşlar. Siz de eğer benimle birlikte çalışıyorsanız ikinci tekrarınızı benimle birlikte yapacaksınız. Üslü sayılar, köklü sayılar, çarpanlara ayırma, birinci dereceden denk, denk, denklemler, oran orantı. Buraya geldiğinizde üçüncü tekrarınızı benimle birlikte bitirmiş olacaksınız.
Sayı problemleri, kesir problemleri, yaş, yüzde kar zarar, karışım, hareket, hız, işçi emek e, problemleri. Buraya geldiğinizde sevgili arkadaşlar benimle birlikte dördüncü tekrarı yapacaksınız. Grafik tablo problemleri, kümeler, permütasyon, kombinasyon, olasılık. Şu an buradayım sevgili arkadaşlar. Buralarda bir tekrar daha yapacağım. Sonra konularımız az kaldı. Bitiriyorum ben. Fonksiyon. Tabii bu videoyu ne zaman izleyeceksiniz bilmiyorum. Belki izlediğinizde ben bitirmişim de. Yani üç tane konum kaldı. Fonksiyonlar. İşte bu da fonksiyon oluyor. İşlem mod. Sevgili arkadaşlar, bakın matematik konuları bunlardır. Bir de sayısal mantık var. Sayısal mantığı da baştan sona kadar anlattım. Haberiniz olsun. Biz konu gidişatımız bu şekildedir ve bu konular bittikten sonra da inanılmaz kamplar gelecek. Yani kısacası o kampların hepsi arkadaşlar zaten herkese açık olacak. P D F olarak da paylaşacağım. Kamplarla da bu gördüğümüz konuları inanılmaz dereceden pekiştireceğiz. Kendimizi hızlı alıştıracağız. Gerek genel tekrar kampları gerek sınavda çıkabilecek soru kamplarını yapacağız. Arkadaşlar peki diyelim ki siz bu kitabı temin ettiniz ve geldiniz, ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Arkadaşlar yapmanız gereken çok basittir. Eyvallah. Kitabı temin ettikten sonra sevgili arkadaşlar Gerçel Matematik YouTube kanalının ana sayfasına geliyorsunuz. Burada YouTube'da arama motoruna Gerçel Matematik yazarsanız sevgili arkadaşlar direkt benim kanala geliyorsunuz. Ve daha sonra oynatma listelerine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada videolara tıklayarak bütün videolara ulaşabilirsiniz elbette ama sizler için oynatma listelerini yaptım sevgili arkadaşlar. Oynatma listelerine tıkladığımızda burada iki bin yirmi iki D G S K P S S ALES T Y T konu anlatım oynatma listesi var. Toplam yüz yirmi dört tane video paylaşmışım şu ana kadar. Siz izlediğinizde belki de burası yüz kırk da olmuştur, yüz altmış da olmuştur, bunu bilemiyorum. Arkadaşlar bu oynatma listesine giriyorsunuz. Sayısal mantığa çalışmak istiyorsanız sayısal mantık oynatma listesi burada. Geometriye çalışmak istiyorsanız geometri oynatma listesi buradadır. Ama özellikle şuna dikkat etmenizi öneriyorum. Ayrıca kitabın üzerindeki kare kodu telefonunuza okutarak da bu oynatma listesine direkt geliyorsunuz zaten sevgili arkadaşlar. Ya da direkt burada oynatma listesine giriyorsunuz. iki bin yirmi iki D G S K P S S ALES iki bin yirmi iki olmasına dikkat edin. Direkt oynatma listesinde arkadaşlar demin ki konu sıralaması nasılsa bakın temel kavramlarla başlamışım. Temel kavramlar konusunu ben ne diyorsam onu yapıyorsunuz arkadaşlar. Kitabınızı açıyorsunuz. Ben videoda ne diyorsam onu yapıyorsunuz. Zaten videoda konu anlatım sırasında sizlerin neler yapmanız gerektiğini, her konudan sonra kaç soru çözmeniz gerektiğini, her şeyi en ince detayına kadar anlatıyorum. Bakın temel kavramlarla başlamışız. Konuları konu sıralamasına göre. Bunu izledikten sonra bunu izliyorsunuz. Bunu izledikten sonra bunu izliyorsunuz. Bunu izledikten sonra bunu izliyorsunuz. Tekrar kampları da var. Bu şekilde gidiyor. En son olasılığa geldik sevgili arkadaşlar. Olasılığa geldik. Ee, ve üç konumuz kaldı. Bunu da bitiriyoruz. Yani oynatma listesi tamamlanıyor. Söyleyeceklerim bu kadar sevgili arkadaşlar. Yani bu videolar arkadaşlar gerçekten çok değerlidir. Yani zaten yorumlara bakmanızı öneriyorum. Bir videoyu izlemeden önce yorumlara bakmanızı öneriyorum arkadaşlar. Şuradaki yorumları inceleyin. Gerçekten ya da birkaç konu sonraki yorumları inceleyin. Gerçekten insanlar memnun mu, memnun değil mi? Ya da birkaç tane videoyu izleyin. Eğer memnunsanız, gerçekten faydalı olduğunu düşünüyorsanız devam edersiniz.
Faydalı olmadığını düşünüyorsanız bırakırsınız zaten. Tamam arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar sevgili arkadaşlar. D G S, K P S S, ALES'e çalışıyorsanız hiçbir şey için geç değil. Bir an önce başlamanız gerekiyor. Gerek benimle başlayın, gerek başka biriyle başlayın. Hiç fark etmez sevgili arkadaşlar. Siz nasıl tercih edersiniz? Yani takdir sizindir. Ama bir an önce artık başlamanız gerekiyor. Çünkü sınavlar artık yaklaşıyor. Eğer benimle başlayacaksanız da ben sizi benimle nasıl başlamanız gerektiğini her şeyi en ince detayına kadar anlattığımı düşünüyorum. Video fazla uzasını istemiyorum sevgili arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Sınav yolunda hepinize başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.